Hepinize selamlar arkadaşlar. dejanorvE kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere C S... Aman sikeyim C S. Hepinize selamlar arkadaşlar. dejanorvE kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere G T A beşte yaşadığım sorunu nasıl çözdüğümü anlatacağım. Bu aşağıda sürekli loading story mode falan diye sürekli dönüyor. Oyuna bir şekilde girmiyor. Bu sorunla ben de karşılaşmıştım. Bakalım bu sorunu nasıl çözmüşüm, o zaman videomuza geçelim. Şu an loading story mode yazar. Böyle bir ekran gelir karşınıza. Bu ekran size sürekli döner durur ve bunu birazdan düzelteceğiz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada sürekli loading story mode yazıyor ve saatlerce beklediğimi bilirim ben bunun açılmasını. Bu bir iki dakika süre içerisinde açılıyor benim yaptığım taktikle. Burada şimdi size onu göstereceğim. Burada öncelikle oyun alt tab'a atıyorsunuz oyun açıkken. Masa üstüne geldiğimizde C T R L alt delete tuşuna basıyoruz. Buradan görev yöneticisini seçtikten sonra bu görev yöneticisi penceresi karşımıza geliyor. Buradan ayrıntılara tıklıyoruz. Daha sonra aşağı inip burada G T A beş nokta exe diye bir dosya var. Buna sağ tıklıyoruz. Öncelik ayarla dediğimizde burada size normal olarak default olarak gelir. Bende de böyle geliyordu. Bunu yükseğe aldığınızda bu sorun tamamen çözülüyor. Yaklaşık bir iki dakika içerisinde oyunuzun açılması lazım. Ben de öyle olmuştu en azından. Şunu da belirtmiş olayım. İlk başta Story moda burada girmeniz lazım. Yani Story moda giriyorsunuz. Bir iki görev yapıyorsunuz. Öyle online tarafını açabiliyorsunuz. Yani önce Story moda girip o iki bölümü falan oynamanız lazım. İlk başta zaten G T A sizin büyük ihtimal oynamayı, oyunu biraz da olsa anlamanızı ve öğrenmenizi istiyor. Orada hapishaneden falan kaçıyorsunuz vesaire, işte para kaçırıyorsunuz falan. Orada oyunu biraz anlıyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz ka-, aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize Evet arkadaşlar, bu bölümleri de yaptıktan sonra G T A Online'ı açıyorsunuz. Ee, ben de zaten bu G T A'nın videolarını çekeceğim. Aşağıda kanalıma abone olup bu videoları izleyebilirsiniz. Oradan bulabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, aşağıdan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Bay bay.